Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın Özlem? Merhaba.
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim efendim.
Peki, şimdi bir video ile başlıyoruz galiba.
Evet. Ben alabilir miyim?
Sana veriyorum.
Teşekkür ederim.
Abi böyle bir şey yok ya.
Caner Hocam, nereye kaçıyor bu çocuklar böyle? Siz ne yapıyorsunuz bunlara okulda da bunlar böyle kaçarak gidiyorlar evlerine?
Evet, bu bir e, okul çıkış videosu. Bu tabloyu görmeyen ya da yaşamayan var mıdır? Bilmiyorum. İşin daha kötüsünü söylemem gerekirse ben bu tabloyu kendi sınıfımda da gördüm. Şuram sızladı. Caner dedim, sen bu çocuklara sınıfta ne yapıyorsun ki? Zil çalınca yangından kaçar gibi sınıftan kaçıyorlar. Bakın sınıftan çıkıyorlar demiyorum. Yangından kaçar gibi kaçıyorlar. Aslında bizim eğitimde düzeltmemiz gereken ilk tablo budur. Maalesef okullarımızla çocuklarımız arasında bir soğukluk olabiliyor.
Caner Hocam, şimdi burada bulmuşken sormadan edemeyeceğim. Şimdi sizin hesabınızda sıkça bahsettiğiniz bir yaramaz var. Baki. Şu Baki'nin hikayesini bir anlatır mısınız burada bize?
Evet tabii. Aslında biraz önce söylediğimiz soğukluğa Baki çok güzel bir örnek. Ee, evleri hemen okulun karşısında. Kendisi ilk tanıştığımızda dört yaşlarındaydı. Şimdilerde altı yaşlarında tam bir okul düşmanı. Okulun bahçe kapısından içeriye asla adım atmaz. Ne çocuklarla ne benimle iletişim kurmaz. Dışarıdan bize böyle pis pis bakar, taş fırlatır, kaçar. Öyle bir çocuk. Yani bana sorsalar ki okulsuz toplumun savunucusu kimdir? Hiç çekinmeden Baki derim. Kendisi burada zaten. Bir gün dersteyiz. Birden sınıfın kapısı açıldı. Gelen Baki. Ben şaşırdım. Allah Allah dedim. Bu çocuk okula gelmezdi. Sonra içeri doğru bir adım attı. Sizin ben dedi. Bize bir küfür etti. Sınıf şok oldu. Buz kestik. Herkes birbirine bakıyor. İlk şoku ben atlattım. Hemen peşinden koştum. Bahçenin ortasına kadar kaçmış. Seslendim. Dur dur dedim. Ne dedin sen? Döndü. Bir de bana bir el hareketi yaptı. Sonra kaçtı. Ben geriye döndüm. Çocuklar hala şokta. Dedim çocuklar farkındayım. Bir sıkıntı var ama çözeceğiz. Siz de bana destek olun. Tamam öğretmenim dediler. Neyse ertesi gün oldu. Ben yine dışarıda Baki'yi gördüm. Ona el salladım. Kaçtı. Diğer gün oldu. Çocuklar ona bir şeker yolladım. Şekeri aldı kaçtı. Diğer gün kalem yolladım. Kalemi aldı kaçtı. Bir türlü iletişim kuramıyoruz. Neyse bir gün evlerine gittim. Annesi babası şeker gibi insanlar. Hemen buyur ettiler. İçeride oturuyoruz. Baki beni içeride gördü, şok. Ama yine içeri girmiyor. Dışarıdan böyle koridordan bir o yana bir bu yana gezip duruyor. Çay falan içtik. Sonra ben müsaade istedim. Çıkarken kapının orada Baki ile denk geldik. Baki'nin başını okşadım, çıktım.
Sen o akşam babayı rehin al. Zorla kendi ilçeye götürt. Kendine çanta aldır. Geri gel, ablanın lise kitaplarını içine doldur. Ertesi gün okula geldi. Aynen böyle tintin geldi, boy çanta kadar. Dibime kadar girdi, baktı bana. Ben dedi okula başlayacağım. Şimdi ben o sözleri unutur muyum? Bu sefer koz bana geçti. Kendimi ağırdan satıyorum, tamam mı? Ya sen dedim okula gelmişsin ama senin yaşın çok küçük. Hem dedim bizim okulumuzda böyle kötü sözler kullanılmaz ki. Sen en iyisi dedim eve git. Bir canı sıkıldı, bir yüzü düştü, döndü eve doğru gidiyor. Ama ara ara da böyle dönüp bakıyor acaba çağırır mı diye. Neyse bu gitti. Ama onun içine kor verdim. Ateş olup geri dönecek eminim. Aradan on dakika geçmedi. Elinde bir poşet şeker. Geri geldi. Çocuklara şeker dağıtıyor. Şeker dağıtıyor. Bir yandan da bana bakıyor. Hani bak ben getirdim. Al beni. Tekrar gönderiyorum. Oyuncaklarını getiriyor. Tekrar gönderiyorum. Evi taşımaya başladı. E artık ben de üzerime düşeni yaptım. Baki'yi okula kabul ettik.
Baki, burada ne yazıyor? Oku bakayım. Ne? Tamam Baki, sen olmuşsun. Artık okula gelebilirsin. Tamam. Aferin, hadi bakalım.
Evet, Baki artık her gün okula geliyor, derslerimize katılıyor, etkinliklerimize katılıyor. Bizimle beraber tarım bahçemizle ilgileniyor. Fidan dikerken yardımcı oluyor, fidanları suluyor, çöplerini çöp kutusuna atıyor. Okulda küfür etmiyor. Dışarıda yine bazen ettiği kulağıma <laughs> geliyor. Velhasıl çocuklar kitap gibidir. Kapağına bakıp geçmek de bizim elimizde, her sayfasına ayrı iz bırakmak da. Ben Baki'yi umursamayabilirdim. Ben Baki'yi okula kabul etmeyebilirdim. Ama onun okulu sevmek için buna ihtiyacı vardı. Her çocuğun da okulu sevmek için farklı ihtiyaçları olabilir. Ben o yüzden hep şunu söylüyorum. Bazen bir bakışınızın, bazen bir güzel sözünüzün, bazen bir baş okşamanızın minik kalplere nasıl dokunacağını hayal bile edemezsiniz.
Ya Caner Hocam, bir hikayesi daha var bu Baki'nin, benim hatırladığım. Şimdi bu hikayesi tamam, sizi çok seviyor, okulu da sevdi, anladık ama o sevgisinin biraz daha böyle bir başka bir duyguya dönüştüğü bir hali vardı. Bir onu da bize anlatır mısınız?
Evet, tabii o da aslında sevginin fazla olmasından kaynaklanıyordu. Şöyle, çok inandığım bir söz vardı. Her şeyin fazlası zarar, sevginin fazlasından bir şey olmaz derdim. Baki bunun bana doğrusunu öğretti. Şöyle oldu. Çalıştığım köyde bir tane çoban var. Çobanın da çok tatlı bir oğlu var. Ara ara okulun bahçesine gelir. Okulun bahçesinde oyunlar oynar. Ben de onunla yine geldiği bir gün bir fotoğraf çekindim. Instagram'da paylaştım. Baki'nin ablası. Sen tut benim o fotoğrafımı akşam Baki'ye göster. Bak, öğretmenin yeni öğrenci bulmuş, seni artık sevmiyor.
Bu bir kıskanmış. Babası beni aradı. Hocam dedi başımız belada. Ne oldu dedim, hayırdır? Ya hocam buna bir şaka yaptık. İnandı, küstü, konuşmuyor kimseyle. Ya dedim ver telefonu ben hallederim. Telefonu da almıyor. Tamam dedim ben yarın çözeceğim bu işi. Ertesi gün oldu. Pozisyon şu. Baki okulun giriş kapısına kadar gelmiş. Şu şekil bekliyor. Ben gittim şimdi. Ne oldu dedim, niye gelmiyorsun? Ben seninle konuşmuyorum dedi. Ya niye, ne oldu ki dedim. Sen çobanın oğlunu sevmişsin dedi. <laughs> Yani durumu toparlamaya çalışıyorum. Ya dedim o da senin gibi tatlı güzel bir çocuk. Seni de seviyorum, onu da seviyorum. Gönlünü almaya çalışıyorum. Aldım sandım, alamamışım. Sen çıkışta çocuğu bul, döv. Annesi elinden zor almış. Yani her şeyin fazlası zarar olduğu gibi sevginin de fazlası zararmış. Bu da bize bir hayat dersi olsun. Ben çocuklar okulu sevsin dedim. Çocuklar okula severek gelsin. Çocuk, çünkü biliyorum ki çocuklar ancak okula severek geldiklerinde gerçek potansiyellerini ortaya çıkarırlar. Ve şunun farkındayım ki eğitimde bir yerlere gelmek istiyorsak bu okuldan kaçarak uzaklaşan çocuklarla değil, okula koşa koşa gelen çocuklarla olacak. Peki ne yapabilirim diye düşündüm. Ne yapabilirim? Ne yaparsam bu çocuklar okulu sever, okulu sahiplenir. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Kendi kendime dedim ki Caner neyi düşünüyorsun? Sen de çocuk oldun. Çocukluğuna git. Biz değil miydik akşam ezanına kadar dışarıda oyun oynayan nesil? Biz değil miydik öğlende bile oyunumuz bölünmesin diye annemize ekmeğin üzerine salça sürdüren, reçel sürdüren nesil? Ama öğretmen masasına geçince öğrenci sırasını unutur olduk. Anladım ki onların ilacı oyun. Her türlü oyunu dersime kattım. Eğitsel oyun, eğlendiren oyun, zeka oyunu, serbest oyun, her türlü oyun. Bir zaman sonra okuldan kaçarak uzaklaşan o çocuklar, okuldan sonra bile okulun çevresinde dolaşan çocuklar oldular. Şimdi sizinle sınıfta yapmış olduğumuz etkinliklerden oluşan bir video klip hazırladım. Hep beraber onu izleyelim.
Evet, teşekkür ederiz. Oyunun gerçekten büyülü bir gücü var. Oyun çocuklar için yetişkinliğin temellerinin atıldığı yerdir. Aslında hepimiz hayatı çocukken oynadığımız oyunlarda öğrendik. Şimdiki çocukların da hayatı öğrenmek için buna ihtiyacı var. Bize düşen de onlara gerekli fırsatları yaratmak. Benim bugünkü sözlerim annelere, babalara, öğretmenlere, sağlıkçılara, mühendislere, mimarlara, çocukla göz göze gelme ihtimali dahi olan herkese. Artık devir değişti. Önceden bilginin tek kaynağı öğretmendi. Bilgiye ulaşmanın tek yolu öğretmendi. Ama artık durum böyle değil. Bilgi her yerde, her ortamda onları bekliyor. Bizim de artık çocuklara bilgi aktarımı yapmayı acilen bırakmamız gerekiyor. Artık devir değişti. Artık öğrenmeyi öğretme devri. Çok sevdiğim bir söz vardır. İyi öğretmen kendini yavaş yavaş gereksiz kılabilendir. Ne demek bu? Çocuklar sizsiz ne kadar iş başarabiliyorsa o kadar iyi öğretmensiniz, o kadar iyi annesiniz, o kadar iyi babasınız. Bu da ancak öğrenmeyi öğretmeyle mümkündür. Mesela ben artık çocukların bazı sorularına cevap vermiyorum. Diyorum ki bir sorun mu var? Kitabından bak. Bulamadın mı? Arkadaşlarına sor. Onlar da mı bilmiyor? Öğretmen masamı araştırma köşesine çevirdim. Git, bak, araştır, öğren, gel bizimle de paylaş. Onlara her türlü bilginin parmaklarının ucunda olduğunu göstermeye çalışıyorum. Onlara her türlü bilgiye anında ulaşabileceklerini göstermeye çalışıyorum. Onlara öğrenmeyi öğretmeye çalışıyorum. Ve bana göre öğrenmeyi öğretmede iki ana faktör var. Birincisi, çocukların meraklarının, ilgilerinin ve iyi yönlerinin olduğu kısım. Aslında doğuştan çok meraklıyız. Her şeyi merak ederiz, sorular sorarız, kurcalarız. Ama zamanla ailede başlayan merak törpülenmesi okulda had safhaya çıkar. Merakı törpülenen çocuk da artık soru sormayı, merak etmeyi bırakır. Her çocuğun mutlaka bir merakı, ilgisi, iyi yönü vardır. Onu da başka bir öğrencimden yola çıkarak anlatmak istiyorum. İsmi İbrahim Halil. Şimdi aklınızdaki yaramaz öğrenci profillerinin hepsini bir köşeye bırakın. Bak bu çocuk farklı. Bunun ismi bile ters. Halil İbrahim değil, İbrahim Halil. Şimdi okul açıldı. Bir hafta boyunca sağ elini mi kullanıyor, sol elini mi anlayamadım. İki eliyle de kalem tutamıyor. Bir şey uzatıyorum, sağ eliyle alıyor. Beş dakika sonra uzatıyorum, solla alıyor. Top atıyorum, sağ ayağıyla vuruyor. Bir dahaki attığımda solla vuruyor. Bir gün teneffüste yakaladım. Renkli renkli fon kartonlarını kesmiş, onları yiyor.
Ya İbrahim Halil dedim. Oğlum ilginçliklerine alıştık da dedim. Niye dedim bunları renkli renkli yiyorsun? Öğretmenim dedi. Bu sarı limonlu, kırmızı çilekli, yeşil elmalı. Böyle bir çocuk. Ama, ama bu İbrahim Halil var ya, hayatınızda görüp görebileceğiniz özgüveni en yüksek çocuk. Ya bir çocuk bu kadar mı özgüvenli olur? Onu da şöyle anlatayım. Okulun ilk günü. Hayal edin, birinci sınıf öğrencileri gelmişler, hepsi salya sümük ağlıyor. Okula niye geldiklerinden bir haber hepsi. İbrahim Halil'de de durum şu. Sen kimsin, kendini tanıt deyince, siz benim gerçekten kim olduğumu bilmiyor musunuz? <laughs> Yani gerçekten farklı bir çocuk. Özgüven tavan. Ben bütün okula bela olan, bütün köye illallah ettiren bu İbrahim Halil'le hiçbir sıkıntı yaşamıyordum. Çünkü onun bu iyi yönlerini biliyordum ve onlara yükleniyordum. Şimdi şöyle düşünelim. Her çocuğun mutlaka bir merakı, ilgisi, iyi yönü var. Bir çocuk matematikten altmış, fenden doksan aldıysa, bu çocuğun ilgisi de varsa bu çocuk fenden yürür. Bizde durum tam tersi. Hemen düşük olan derse özel ders, ek ders, kaynak kitap, soru bankası. Bizim kitaptaki problemlerden önce hayatlarındaki problemleri çözen çocuklara ihtiyacımız var. Bu çocuklara da test kitaplarıyla ulaşmamız mümkün değil. Onların meraklarının, ilgilerinin, iyi yönlerinin üzerine yüklenmemiz şart. Peki öğrenmeyi öğretmedeki ikinci faktör nedir? Bu da okuma alışkanlığı. Şimdi okuma alışkanlığı edindirmek kolay mıdır? Onu da şöyle anlatayım. Bir gün velilerimden bir tanesi geldi. Hocam dedi, bizim çocuk dedi, biz söylemeden kitabını açmıyor. Zorla açtırtıyoruz, zorla okutuyoruz. Bu çocuk nasıl okumayı sever? Nasıl okuma alışkanlığı edindiririz dedi. Yani dedim baskı yaparak okumayı sevdiremeyiz. Ben dedim okulda şöyle yapıyorum. Kitabımı alıyorum, köşeye çekiliyorum, bana katılmak isteyen katılıyor. Siz de evde öyle yapın. Örnek olun dedim. Siz ona örnek oldukça zamanla size ayak uyduracaktır. İlgisini çekmeye çalışın dedim. Tamam hocam dedi. Okuldan birkaç tane kitap aldı, eve gitti. Aradan iki üç hafta geçti. Anne geri geldi. Hocam dedi kitapların hepsini okudum dedi. Çok güzel kitaplarmış dedi. Oo dedim şahane. Biraz kitaplardan falan çok güzel bir sohbet ettik. Sonra çocuğu sordum. Çocuk nasıl, bir gelişme var mı? Yok hocam ya dedi. Ben hepsini okudum, o aynı. <laughs> Tabii e, zamanla anne okumaya devam ettikçe çocuk da ona ayak uydurmaya başladı. Çok geç olmadan çocukları kitapların büyülü dünyasına sokmamız şart. Artık şu kitap okuma yarışlarını, bir dakikada kaç kelime okuduğunu, kitap okuma cezalarını falan bırakalım. Yapılacak o kadar güzel şeyler var ki. Birlikte kitap okuyalım, kitap hakkında sohbet edelim, merak uyandıralım, hayal kuralım, resim çizelim, oyun oynayalım. Birlikte bir kitapçıya gidelim, kütüphaneye gidelim, bir kitaplık oluşturalım. Çok geç olmadan çocukları kitapların büyülü dünyasına sokup bir okuma kültürü oluşturmamız gerekiyor. Bu da evet okulumuzdan manzaralar olsun.
Caner Hocam, Bu aktivitelerden fotoğraflar değil mi? Ben hatırlıyorum bunları. Şimdi bir şey soracağım. Her şey çok güzel, tamam. Evet, sizi çok seviyor öğrenciler. Ama ben bazen şunu düşünüyorum. Diyorum ki yani Caner Hoca küçük bir köyde, tek bir okul, tek bir sınıf, e, çevrenizde çok fazla insan yok. Zaten toplam e, çocuk sayısının da köyde bu kadar olduğunu bana söylemiştin. E, nereden peki alıyorsun motivasyonunu? Mesela hiç mi e, canın sıkılmıyor, hiç mi modun düşmüyor?
Ya şöyle, tabii ki canımı sıkan şeyler olmuyor değil. Ee, herkesin olduğu gibi benim de canımı sıkan şeyler oluyor. Ee, ama benim amacım belli. Benim amacım eğitim. Benim amacım çocuklar. E, motivasyonumu artıracak şeyler de yapmıyorum değil. Mesela köy okulumda ben odamın kapısına vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır yazdım. Ben her derse girerken bu yazıyı okuyup giriyorum. Sınıfa girdiğimde de sınıfın baş köşesinde yalnız bir şeye ihtiyacımız var, çalışkan olmak yazısı beni karşılıyor. Benim motivasyonum düşer mi hiç? Bu sözlerin sahibini biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk. Baş öğretmen sıfatlı ilk ve tek lider. Şimdi düşünsenize, benimle beraber bir fabrika düşünmenizi istiyorum. Hep beraber bir fabrika hayal edelim. Bu fabrikanın içinde bir kreş olsun. Bu fabrikanın içinde bir ilkokul olsun. Bu fabrikanın içinde okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma kursu açılsın. Bu fabrikada genç kızlara dikiş nakış kursu verilsin. Bu fabrikada halk evleri olsun, halkla iç içe olsunlar, halkın sorunlarıyla ilgilensinler. Bu fabrikada bir tiyatro kulübü olsun, tiyatro oynansın. Sinema salonu olsun, film izlensin. Koro olsun, şarkı söylensin. Ressamlar olsun, resim yapsınlar, sergi yapsınlar. Bu fabrikada balolar düzenlensin, opera sergilensin. Bu fabrika kendi elektriğini kendi elektrik santralinden karşılasın. Bu fabrikada bir laboratuvar olsun, içinde Ar Ge çalışmaları yapılsın. Günümüzde, ülkemizde böyle bir fabrika yok. Ama önceden vardı. Sene bin dokuz yüz otuz yedi. Nazilli Basma Fabrikası. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük projelerinden bir tanesiydi. Sosyal fabrika projesi. Tüm ülkeye yaygınlaştırmak istiyordu, ömrü yetmedi. Şimdi size soruyorum. Tüm ülkenin bu şekilde fabrikalarla donatıldığında olabilecek gelişimi düşünebiliyor musunuz? Artırıyorum. Tüm okullarımızın bu şekilde donatıldığında olabilecek gelişimi ve değişimi düşünebiliyor musunuz? Bakın ben hayal bile edemiyorum. Bizim ihtiyacımız olan vizyon budur. Yapmamız gereken de bu vizyonla yola çıkıp okulların hayat olduğu, çocukların merakla ve koşarak geldiği, sadece akademik bilgi değil, çocukların sosyal, duygusal, ahlaki gelişimlerini de destekleyen milli bir eğitim görüşü oluşturup sabırla bekleyip meyvelerini almak.
Diğer ülkelerin gelişimini hayranlıkla izlemeye gerek yok. Bizim ihtiyacımız olan şey kendi tarihimizde fazlasıyla var. Layık olabilmek dileğiyle.